Bu gece on ikide N T V'de. Tamam, hemen haber veriyorum. Tamam.
on ikide N T V'de. Hemen haber veriyorum. Yok tamam, ben onları alıp geliyorum.
Ciddi ciddi yayın var ya bu akşam.
Herhalde.
Efendim kutlu olsun o zaman, buyurun.
Salih abi şimdi tam olarak neydi bu abi?
Hindiba şerbeti Ahmetciğim.
Yüzdesi ne kadar bunun?
Yüzdesi çok.
Neyden yapılıyor abi bu?
Hindibağ'dan. Ya arkadaş amma soru sordunuz. Hadi içelim ya. Şş, neydi la bu? Ee, İyer, ee, Zehracık. Hadi oyuncu tayfası. Yapıştırın bakalım hadi.
Hadi için şerefe.
Oo, bal, bal.
Ya şunun bir dağıtımını alabilsek.
Sevdin mi?
Değişikmiş. Bayağı kötü bu, bayağı.
Hadi o zaman, hadi durmak yok. Kop, kop, kop. Oh, oh.
Hadi o zaman. Birinci bölümümüzün yayınlanması şerefine. En kötü günümüz böyle olsun. Haydi. Şerefe, şerefe, şerefe.
Oh. Yalnız bu bende hiç kafa yapmadı. Kadın içkisi mi la bu?
Benim biraz oldu galiba ya.
Ya ne kafası ya? Bu alkolsüz şerbet bu. Senin maksadın ne? Ceza mı kestireceksin sen bana?
E, yüzdesi çok dedin.
Ha, kel yüzdesi. Sen bana neyi sordun ki lan?
Ar Boş ver ya.
Sıcak mı oldu burası ya?
Ahmet iyi misin?
İyiyim Feride. Sen nasılsın?
İyi gözükmüyorsun sen.
Hayır.
Ya şş, neydi la bu? Gregorius. Ya şimdi bunlar bölüm yayınlanacak ya, heyecan yaptılar. Tamamen psikolojik.
Ben bir lavaboya gideyim yoksa burayı boyayacağım. Dalağım şişti doktor.
Bende de bir bulantı başladı ya.
Yapma ya.
Vay be aslanlarıma bak be. İlkokul bebesi la bunlar.
Arkadaşlar soyunup kilotla otursam size ayıp kaçar mı?
Ya oğlum zehirlenmişsiniz siz. Bozuk mu şerbet?
Şş, neydi la bu? Neydi bu ya? Bir de ha doktor. Bakın siz niye böyle bir teşhis koyma sevdası içindesiniz? Mesleki bir hastalık mı bu? Durum tamamen psikolojik.
Ahmet kalk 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 hastaneye gidiyoruz. Kalk hadi. Kalk.
Ama iş iş iş. Kutlama yapıyoruz burada Feride.
Ya evet ya. Kutlama yapıyoruz hadi arkadaşlar. Hop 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 hoplamayan.
Aga bizi böyle üşütecek ne yedik lan?
Ya kalkın kalkın hepiniz hastaneye hadi. Kalkın.
Abiler Kanal N T V'de setten canlı yayın istiyor böyle reklam hesabı. Hadi toplanın sete gidiyoruz.
Ne diyorsun lan?
N T V mi?
He.
Abi sen değilsen gidelim bence. N T V bu kadar.
Kaçmaz.
Ahmet, iyisen sen de gidelim kardeşim.
Gidelim gidelim, N T V iyidir.
Ya Ahmet?
Ya N T V bizim işlerde önemlidir Feride, gidelim. Prestij.
Ya psikolojik la psikolojik.
Abi yalnız yayını illaki sette istediler. Ben de Ahmet abinin seti ayarlayabildim anca ama.
Yürü.
Ahmet Bey, ne yapıyoruz biz burada?
Yavrum, benim bir alakam yok diyorum sana ya. Tamamen bağımsız geldik. Rüstem abiyi tanımıyorum ben. Bana bak, benim midem çok kötü içeride. Nikah şekeri neyin getir de ben onu bir emeyim.
Hakkı Bey'in de zaten şeyi olmasa neyse.
Ne? Nasıl ya? Bizim yapım böyle şeylerden bulaştı zamanında.
Babamın Denizli'den tanıdığıymış.
Hmm, babasını yediğim. Gülümse gülümse. Sesli çekiyor zaten.
Rezalet, vallahi rezalet.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim ama darılmaca gücenmece yok. Nikah şekeri getirmedim bari küçük bir ekmek getir midemin suyunu alsın hadi. Hadi kurban olduğum ne olur yalvarıyorum sana. Sabahki bakışlarım için de özür diliyorum. Ben başkasına yanaşıyorum. Feride'ye yanaşıyorum ben. Feride, Feride.
Ahmet Bey, Yeterli, canlıya bağlanacağız.
Efendim?
Hanımefendiyi şöyle alalım.
Canlıya bağlanmak ne lan? Bana bak, saçlarını böyle topuz yap. Hoş olmuş. Allah!
Aha başlıyor, başlıyor.
Üç, iki, sende.
İyi akşamlar. Bu akşam Star'da ilk bölümüyle ekrana gelecek olan Meslek Hikayelerinin ekibiyle sohbet edeceğiz. Ve bugünkü canlı yayınımızı onların kendi setlerinden gerçekleştiriyoruz. Öncelikle şunu belirteyim ki gerçekten muhteşem ve bir o kadar da eğlenceli bir sette karşılaştık. Setçi Ömer'den ışıkçı Osman'a kadar herkes bir uyum içerisinde mesleğini eğlenerek icra ediyor. Öncelikle Murat Bey'le başlıyoruz. Murat Bey, nedir Meslek Hikayeleri ve izleyiciye ne vaat ediyor?
Tabii sen de çok güzel söyledin, ne güzel söyledin, en güzel söyledin. Biz burada kocaman bir aileyiz, kocaman geniş, mutlu, sıcak bir aileyiz. Sımsıcak. Umarım bu sıcaklık seyircide bir yansıma yapar. İnşallah. Amin.
<laughs> Ee, peki fikir nasıl doğdu ve ilk bölümünüzle izleyiciyi yakalayacağınızı hissediyor musunuz?
Ahmet, sendeyiz.
Sonuçta tabii ihtiyaç vardı böyle bir program ulusal kanalda olması ayrı bir cesaret örneği. Ben buradan Star ailesine teşekkür ediyorum. Tarkan, Ajda Pekkan.
Ee, son jenerasyonun üç önemli komedi oyuncusu. Murat Cemcir, Ahmet Kural ve Sadi Celil Cengiz'i bir araya getiren bir proje.
Burada.
Ve haliyle de beklentiler yüksek oluyor tabii. Peki Ahmet, rolünden ya da rollerinden bahseder misin izleyicilerimize?
Sene altmış dokuz. Kınalı yapınca çekiyoruz. Orhan abilerle gala yaptık Adana'da. Ben kendi yakınlarıma bakmaktan anam...
Biz tabii ona oyunculuk demiyoruz. Daha kendi halimiziz, doğalız, natüreliz yani. Kısmetse Star'da, nasipse yarın. Sepeti hazırla babo, gidiyoruz.
Ee, evet, öyle de söylenebilir tabii. Peki oldukça eski bir tarza oldukça modern bir bakış açısı getirdiniz. Bu konudaki düşünceler ne?
Ahmet.
Tabii tabii. Modern, eski biz seviyoruz böyle yenilik şeyleri. Star T V'ye tekrar teşekkür ediyorum burada.
Ve Sadi'ye dönmek istiyorum. Sadi, bildiğimiz kadarıyla ilk bölümünüzde bir işporta tezgahına uğradınız. Peki bir konsept var mı düşündüğünüz? İzleyici neler bekliyor?
Kaç para? Gel benim üç kapılı arabayı sana vereyim. Canlı yayın arabasını bana ver. Takasa girer misin? Gel el sıkışalım.
Ee, Sadi Bey, izleyici neler bekliyor diyorum. Ee, var mı bir sürpriziniz?
Sadi, göster oğlum sürprizi. Sadi, Murat Kustu.
Ee, kısa bir ara rica ediyoruz. Değerli izleyenlerimiz çok affedersiniz efendim. Kısa bir reklam arasından sonra tekrar canlı yayınımız kaldığı yerden devam edecek.
Ya şşt, neydi la bu? Grey's Anatomy. Psikolojik o, psikolojik.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz ya? Sadi kustun, farkında mısın abi? Kustun, canlı yayında kustun.
Ben kusmadım ki, Miki kustu.
Abi böyle bir şey yapılabilir mi ya? Ben bunun hesabını nasıl vereceğim yöneticilere?
Ağzını sil salak, ağzını sil.
Çekim alanı abi burası, yayın ya. Ben var ya Üsküdar'a giderken yemin ediyorum soluksuz seyrettim. Senin yaptığın şeye bak. Bu mudur teşekkür abi?
Üsküdar'a giderken izledim mi lan? Kasapbaşı biliyor musun? O bendim. Gençler bölüyorum ama nereye gidiyoruz ya?
Bırakın Allah aşkına ya.
O zaman hadi.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur.
Salih abi.
Vay Ahmet'im, sen böyle erken kalkmazdın ya. Ben de şimdi çıkıyordum.
Ya Salih abi Allah aşkına ya. Allah aşkına girme şu eve abi ya.
Yengenle konuşuyorum lan.
Oha! Oha! Adam burada uyuyor, sen onun yanında yenge.
Ya yok öyle bir şey ya. Onun uykusu çok ağır ya. Top atsan uyanmaz o.
Biz ne yaptık akşam ya?
He, heyecandan işte, heyecandan.
Heyecan?
He, izledik vallahi. Heyecan yaptınız.
Nasıl ya?
Vallahi çok alkollü gözüküyordunuz ha. Sizi seyredenlerin yarısı alkole tövbe etmiştir. İçince bizden böyle oluyoruz diye.
O zaman Feride de izledi. Kötü oldu bu ya.
Yok la, o kadar kötü değil vallahi. Çok sevimliydiniz ha. Yani sen onu bunu bırak da bu arkadaş kalkmıyor. Dört defa alarmı çaldı. Ben de buna gıcık oluyorum ya, kaldırmadım.
Alarm mı? Puh! Cemcir! Cemcir!
Bir tane kaşarlı tost abi, acıkalı olsun, bir de post.
Ne diyorsun lan?
Nakit yok ki abi, kredi kartı, kredi kartı.
Ne diyorsun lan?
Ne? Ne oluyor lan?
Lan oğlum bir şey olduğu yok. Alarmını kurmuşsun, ne iş?
Alarm mı? He ya, senaryo girecekti. Ya oğlum niye uyandırmıyorsunuz ya? Ben yönetmeni arayacaktım ya senaryoyu okuyup. Tülya mı gönderdiler acaba lan?
Vallahi gençler ben size bir şey söyleyeyim mi? Dün akşamki makarayı seyreden hiçbir yönetmen size filminde iş <laughs> vermez.
O ne demek ya?
Ya öyle Sadi niyeymiş öyle yeşil yeşil?
Alo Tülay, maillerine baktın mı? Fıtı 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 fıtı. Ne? Kim vazgeçmiş ya? Sebep? Neyi biliyorum ben ya? Ya Tülay bırak Allah aşkına ya. Of!
Ne oldu lan?
Yönetmen benden vazgeçmiş ya. Niye abicim, niye?
Oğlum dün geceden dolayı olmasın lan.
Ne alakası var lan?
Oğlum Sadi kustu ya dün gece canlı yayında. Biz de güldük.
Ne?
Hatırlamıyor musun?
Vallahi hiçbir şey hatırlamıyorum.
Yaptık oğlum işte. Hatırlıyorum ben ya.
Ya adam benim personamı kullanacaktı ya.
Arkadaşlar konuşmayayım diyorum ama. Arkadaşlar, koca koca adamlarsınız. Filmli dizili oyuncularsınız. Sizin neyinize meslek hikayeleri ya? Ya siz dertsiz başınıza niye dert alıyorsunuz? Aç mısınız, açıkta mısınız? Gelin buyurun otoparkı beraber işletelim. Ya böyle şeyler yapmayın. Kendi projenizi bekleyin. Kendi sanat filminizi bekleyin. Arkadaşlar böyle şeyler yapmayın. Çok gerildim la.
Gidelim abi, basalım istifayı.
Öyle mi yapsak Ahmet?
Kariyerimizi bitirecek bu iş bizim.
Bu işte bir doğruluk payı var.
Ya gençler bir taraftan diyorum böyle fevri davranmayalım ama işte bizdeki bu şans olduğu sürece var ya Rambo biter, Rocky başlar anasını satayım. Ondan sonra haşık to the blackboard. Siz varsanız ben de varım lan. Üç yeminli fişek.
Üç sevdalı bulut.
Beş silahşörler.
Atos!
Portos.
Aramis.
D'Artagnan.